Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte League of Legends Master oynuyoruz.
Gücünü doğru yönlendir.
Ürünlerimiz isabet, kara hasat. Böyle durmuşken bir ürünleri söyleyelim benim o kağıt nerede? Burada. Ezber yapmıyorum ben, hiçbir zaman ezberci de değilim. Kodluyorum böyle falan filan, hoşlandınız siz. Umarım Yasuo'yla karıştırmamışımdır. İsabet, tempo, zafer, efsane, son darbe, hakimiyet, ani darbe ve avcı. Artı bir saldırı hızı, artı bir güç, artı bir zırh. Şuraya bir totem çakalım mı?
Kendin seni kör etmesine izin verme.
Karşıda kim var? Udyr. Udyr. Erken oyunda kim daha güçlü bilmiyorum ama ederiz. Yasuo versus Yasuo. Ürünler farklı. Bu doğru girmiş, bu yanlış girmiş galiba. Neyse.
Kılıç
Hanso'yu bir ve bire çağırdım. Böyle bir hata yaptım. Niye bilmiyorum. Neden olmasın?
yolla kendini.
Mesela bir kere bile onu öldürsem mesela bir top lane'de açacağız yani, öyle düşün. Her türlü alır beni bence. Olsun. Fark etmez.
Sana yolu göstereceğim.
En fazla kaybederiz ama şerefimizle kaybederiz. Adam şey T R birincisini falan yenmiş adam. Dünya dünya birincisi Yasuo'yla oynamış adam. Yani onu izliyordum az önce de.
Acı bir ders
Niye, niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum ama çağırdım. Gelmez ama yazdım en azından. Korktu falan derim. De demeyeyim, saygısızlık olur. <coughs> Yasuo'ya Koreli gengi atalım.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Ben düşük eloları çok seviyorum. Oo. Abi flash kestim mi orada? Kalkanı varmış. Kalkanı olmasa alırdık onu.
Şüphe en büyük
Umarım benim redimde değildir. Bir kere de şu dediğim olsun. Bir kere.
Burcu benden sorumlu.
Evet, sen bekleyeceğim mi abi? Evet. Mal mı?
Zihin ve beden.
Hadi başlayalım.
Udyr nerede?
Gel.
Böyle salaklara acımayın arkadaşlar. Kurtları da ben aldım bu arada.
Bir zihin taşı bile deler.
Büyük olanı aldım sadece ama olsun. Ha, Pantheon alt.
Amaçsız hareket yenilgi getirir.
Normalde destek oynanıyordu veya top değil ama bilmiyorum, oynandığı zaman da güzel oynanıyor ya. Ben de tam kasılmış. Tam genç. Takım iyi ya.
Pek çok tek bir
Şunu çarp basalım. Hızlı base atmam lazım çünkü. Canım öyle istiyor.
Kibrin seni
Udyr'ı da bilmediğim için seti çağırdım.
ver.
Yani set hiç dokunmadı bile, asisti de yok da. Yani bilmediğim için çağırdım. Anladınız siz. Adama level farkı da atmışız birazcık. Hız için aldım. Adamın karşı ormanına gidelim. Adamı da bir kere keselim orada. Şunları ejdere totem atayım, direkt gireyim adama. En fazla ölürüz, ne olacak.
Sana yolu göstereceğim.
Ama adamı çok rahat almıştım ben. Udyr'ı bilmiyorum. Alan hasarı vuruyor. Mana almış. Saldırı hızı ve hareket hızı var bende de. Adam hala orada. Bütün ormanını almıştır belki.
Gücünü doğru yönlendir.
Almış. Yo. E. E bu niye gitti oraya? Kuşları aldı. Ve gitti. Niye bilmiyorum. Garip. Ejderi totem. Buradan da hiçliğe gidelim. Hmm.
Öğrenmeyi asla bırakmaz.
Q'yu yememesi lazımdı.
Şüphe en büyük düşman.
Pusak mı şurada? Yok, o base atmış. Neyse biz bunu keselim. Bekleyelim öyle. Altı olalım. Hemen açılıyor zaten.
Pek çok riskten zarar gelir.
Ejderler.
Udyr'ın kaçması lazım bence. Ben geliyorum çünkü. Yasuo gidiyor musun? Ağlatayım mı seni Yasuo? Yasuo git dedim sana. Yardım edin. Arkadaşlar sigara içmeyin. Sigara içerseniz çocuklarınız böyle olur işte.
Taşı bile
Aileler uyarıyorum. Sigara içmeyin, içirmeyin. Etrafınızda içen varsa da gidin önünüze alın, konuşun. En kötü bir e, Kızılay'a falan gidin. Bir birine falan danışın. Çünkü sigara içerseniz çocuklarınız Alistar, Udyr ve ya böyle insanlar olabiliyor.
kılıç
İşte ondan dolayı sigara içmenizi önermiyorum ben arkadaşlar. <coughs> Özenmeyin. Özellikle şu paf için. En zararlısı o zaten. İçmeyin. İçirmeyin.
der.
Tamam mı? Sağlıklı yaşayın. Ve yaşayın. Kaçayım böyle. Hafif yenileyim ama.
Amaçsız.
Kule altı girsene bana ya Allah için. Set yardım.
Vucu benden sorulur.
Udyr'a level farkı attık. Ama abi yardım diyorum. iki saattir otuz bir çekiyorsun orada sen. Ve setin yapacağı bir şey de yoktu, adam orada görmedi. Ben anlık sinirle öyle söyledim. Kusura bakmayın. Ee, hiçlik gitmesin be set. Set. Ya adam hiçliğe gider mi oradan? Canı çok azdı. Gitse bile ölür belki. Neyse, item aldık.
Seni kör etmesine
Bunun nereden baksam çoğunu aldık. iki bin dört yüz vardı. sekiz yüz kaldı. Bir dört yüze falan alırız. Bu cırı bir daha keseriz. dörde bir gidiyorum şu an. Maç sonu bayağı güçlenirim. Kritik önemli benim için. Kurtçu alalım.
kolla kendini.
<coughs> Ulti basmadım hiçbir yerde ama bassam alırdım belki. Ultim var mıydı orada bilmiyorum. Kullanmış da olabilirim. Hiçbir şey doğru düzgün hatırlamıyorum. Sete yardım. Ay, set diyorum Yasuo'ya.
Gücünü doğru yönle. Hadi.
Gel. Neyse hadi. Çaldın ama neyse.
Hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Adama yardım olsun bu da.
Iskaladın mı?
Hayır, adamla level farkımız da var. Bayağı var. Evet. G G. Ee, bu videoda böyleydi. on dakikada bitirdik adamları. Adamları zehir ettik oyunu. Valla bence iyi oynayan karşıda Udyr kötü oynadı. Yasuo da, Alistar da, Mel'i bilmiyorum. Ee, konuşmasından buna veriyorum. Tüm takıma veriyorum oyunu. Çok sıkıntı görmedim. Aynen. B artı aldık. Okey. Arkadaşlar video böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.